Kahrolsun! İşbirlikçi HDP! Kahrolsun! İşbirlikçi! 30 Kasım tarihinde Perçe Kilidi'nde hareket bölgesinde bölücü terör örgütü mahsurları için çıkan çatışma şehit olan kahraman askerimizi topçu Osman Çavuş Nedim Korkmaz'a Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevgilerine başsağlığı diliyoruz. Yeter artık, kardeş kardeşi vurmasın. Gelin korkmayın, birleşelim. Hep beraber evladımızı dağdan indirelim. İnanıyoruz ki azimle sesini yükselten biz annelerin sayesinde terör örgütü elinde bulunan yavrularımızı kurtaracağız. Bizler evlat nöbetindeki terörü naletliyoruz. Peki çocuğumuzun terör vahşi yüzünü şehit olmuş insanların terör örgütü kalleş saldırısında vatandaşlarımıza kurban verdik. Bu katil sürülerin kimin ne zaman DAEŞ olarak, kimin ne zaman FETÖ olarak, kimin ne zaman PKK olarak karşımıza çıktı. Adları, iddiaları, coğrafyaları farklı olsa da bu örgütün tamamı Müslümanları hedef aldı. Müslümanların kanı dökülerek en fazla zararı İslam'a ve Müslümanlara verdiler. Dökülen bu kanları elbet bölücü terör örgütü kadar bu teröristlerin silahlı ve desteği boğanların payı vardır. İlk günden beri proje Müslüman ve bir yapı olduğu belirlen PKK ve uzatanlara destek verme oyunu artık son bulmalıdır. Toprak bütünlüğümüze tespit oluşturan bu terör örgütünün kökünü kazmakla kararlıyız. Türk kardeşi!